Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. En son kanalda biliyorsunuz katı sıvı ve gaz basıncının konu anlatımını yapmıştık. Bu videoda da o konuyla alakalı soru çözümlerini göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk sorum bana diyor ki boyutları şekildeki gibi verilmiş ve aynı maddeden yapılmış K, L, M ve N cisimlerinin yere yaptıkları basınçlar arasındaki büyüklük ilişkisini bana soruyor. Biliyorsunuz arkadaşlar konu anlatım videosunda silindirin basıncını hesaplarken S'nin yani yüzey alanının herhangi bir şekilde etki etmediğini biz söylemiştik. Yani P'yi basıncı H çarpı D çarpı G şeklinde hesap etmiştik. Burada da öyle bir mantık işleyeceğiz ve ilk önce K'nın basıncını hesaplamakla işimize başlayalım. K iki H yüksekliğinde olduğunu bana sorumuz söylemiş. iki H D G şeklinde tabi aynı maddeden yapıldığını söylediğinden hepsinin öz yoğunluğunun yani öz kütlesinin D şeklinde vermiş olmalıyım. L'ye de geldiğimde arkadaşlar daha doğrusu L, M ve N'nin aslında eşit olduğunu biliyorum. Çünkü hepsi aynı boyutta, daha doğrusu aynı yükseklikte, farklı kalınlıkta, farklı yüzey alanında sahip olması herhangi bir şekilde değiştirmiyor benim durumumu. Dolayısıyla hepsinin ben üç H D G eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla sorumun cevabını P M eşittir P N eşittir P L hepsi büyüktür P K şeklinde bir yorum yapma şansını yakalıyorum arkadaşlar. İkinci soru bana diyor ki ağırlığı G olan küp şeklindeki bir cisme F büyüklüğündeki bir kuvvet şekil bir ve şekil ikideki gibi uygulandığında cismin yatay düzleme yaptığı basınçlar sırasıyla P ve beş P olduğunu bana söylemiş. Buna göre F'nin kaç G'ye eşit olduğunu bana soruyor. Şimdi birinci kısım için arkadaşlar yukarı doğru bir F kuvvetimin olduğunu, aşağı doğru da bir G ağırlık vektörümün olduğunu ben biliyorum. Dolayısıyla ben aslında şöyle yazabilirim. Basıncı, basıncı zaten P'ye eşitmiş. Şöyle kırmızı rengimi alayım. P eşittir diyeceğim. G artı, daha doğrusu G eksi F bölü S şeklinde, yüzey alanının hepsine S diyebilirim bu arada. S şeklinde yazma fırsatım oluyor. Çünkü aşağı doğru bir G ağırlık vektörüm olduğundan ve yukarı doğru da F olduğundan arkadaşlar büyükten küçük çıkararak böyle bir basınç ilişkisi yazabiliyordum ben, hatırlıyorsunuz. Bu arada konu anlatım videosunu eğer izlemediyseniz arkadaşlar ilk önce konu anlatım videolarını, daha sonra soru çözüm videolarını izlemeniz sizin için daha iyi olacaktır. Kartlarla zaten videolara göz atabilirsiniz diyerek soruma devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci konumda da zaten beş P'ye eşit olduğunu söylemiş ve burada da aşağı doğru yine G'nin ve G'nin bu kez F ile aynı doğrultuda olduğundan G artı F bölü S şeklinde yazma fırsatım oluyor. Burada arkadaşlar P gördüğüm yere birinci şekilde yazdığım G eksi F bölü S'yi yazarsam dolayısıyla beş çarpı G eksi F bölü S eşit olmalı. G artı F bölü S şeklinde bir eşitlik yazar ve buradan da aslında F'nin kaç G eşit olduğunu ben bulabilirim. Hemen devam edelim arkadaşlar. Burada beşi dağıtırsam eğer beş G eksi beş F bölü S eşit olmalı diyeceğim G artı F bölü S'ye.
Burada zaten birbirine eşit olduklarından arkadaşlar paydaları silip sadece yukarı kısımları eşitleme fırsatım olabilir. beş G eksi beş F eşit olmalı G artı F'ye diyeceğim. Dolayısıyla arkadaşlar altı G, daha doğrusu dört G özür dilerim, eşit olmalı altı F'ye diyeceğim ve buradan da F'nin aslında iki G bölü üçe eşit olduğunu söyleyebileceğim arkadaşlar. Üçüncü sorumda bana K silindirinin yarıçapının L, R, L silindirinin yarıçapının da üç R olduğunu söylüyor. L cisminin zemine uyguladığı basıncın P, basınç kuvvetinde F olduğunu söylüyor ve sistem eğer ters çevrilirse basınç ve basınç kuvvetinin ilk duruma göre nasıl değişeceğini bana soruyor. Şimdi arkadaşlar burada basınç kuvvetinin aslında direkt ağırlıkların toplamına yani G K artı G L'nin olduğunu ben biliyorum. Ve eğer sistem ters de çevrilirse, yan da çevrilirse ağırlıkların hiçbir şekilde değişmeyeceğini bildiğimden dolayısıyla burada basınç kuvvetinin ben değişmeyeceğini biliyor olmalıyım arkadaşlar. Basınç kuvveti burada değişmez. Basınca geldiğimizde arkadaşlar yukarıdaki silindirin R yarıçaplı olduğunu, aşağıdaki büyük silindirin de üç R yarıçaplı olduğunu bana söylediğine göre ve ben basıncın aslında yüzey alanıyla olan ilişkisini biliyorum. Eğer basınç biliyorsunuz G bölü S şeklinde yazılıyordu. Burada S eğer artarsa basıncın küçüleceğini, S'nin azalırsa da yani yüzey alanının azalırsa da basıncın büyüyeceğini, ters orantının olduğunu ben bildiğime göre ve yüzey alanının küçüldüğüne göre arkadaşlar basıncın da artacağını söylemiş oluyorum arkadaşlar. Böylelikle bir yorum sorusunda çözmüş olduk. Aynı maddeden yapılmış şekildeki katı cisimlerin zemine yaptıkları basınçlar arasındaki büyüklük ilişkisinin yine nasıl olduğunu bana sormuş arkadaşlar. Burada dikkat etmem gereken yine bir, iki tane nokta var aslında. Bir tanesi yüzey alanlarının herhangi bir şekilde işleme dahil etmeyeceğim. İki, ikincisini de arkadaşlar koninin biliyorsunuz P eşittir H çarpı D çarpı G bölü üç olduğunu yine konu anlatım videosunda söylemiştim. Bunlara dikkat ettikten sonra gençler K'nın H D G'ye, M'nin yine H D G'ye, N'nin iki H D G'ye ve dolayısıyla da L'nin P L'nin yaptığı, L cisminin yaptığı basıncı bir bölü üç H D G olarak söylüyorum. Burada kıyaslama yapmam isteniyor ve kıyaslamayı da şu şekilde yapmış oluyorum arkadaşlar. K'nın ve M'nin birbirine eşit olduğunu ben gördüm. En büyüklerinin N olduğunu ve en küçüklerinin de L olduğunu bildiğime göre arkadaşlar P K, P N büyüktür P K eşittir P M ve onlar da büyüktür P L'den şeklinde bir yorum yapmış oluyorum gençler. G ağırlıklı katı bloğun şekil birde zemine yaptığı basıncın P olduğunu bize sorumuz söylemiş. Şimdi blok şekil ikideki gibi görüldüğü gibi K, L ve M parçalarına bölündüğünde zemine yaptıkları basınçların P K, P L ve P M olduğunu söylüyor.
Buna göre ağırlıkların, daha doğrusu basınçların arasındaki büyüklük sıralamasını bize soruyor. Buradan herhangi bir sayısal işlem yapmayacağız arkadaşlar. Tamamen aslında sözel ve mantıki yorumlar yapmamız isteniyor. Şimdi arkadaşlar L, K cismine baktığımda K cisminin yüzey alanıyla ben ilgileniyor olacağım. Biliyorsunuz çizgi çekme metodunu ben yine konu anlatım videosunda söylemiştim. Demiştim ki yüzey alanları burada baş kahramanımızdır ve yüzey alanından yukarı doğru çizilen çizgiler aslında bize basınç hakkında, tabii ki çizgiyi doğru düzgün çizebilirsem, basınç hakkında bilgi vermiş olacak arkadaşlar. Şimdi çizgimi aslında çok doğru çizemedim ama burada basıncın çok fazla arttığını ilk duruma göre P K'nın aslında P basıncından büyük olduğu sonucu ulaşılıyor. Şimdi ikinci cisim için, L cismi için arkadaşlar, L parçası için daha doğrusu zeminden, yüzey alanından yukarı doğru çizdiğim çizgiler yine bana basınç hakkında fikir verecek. Şimdi bu kısmın boş olduğunu, bu kısmın dolu olduğunu görüyorum. Yani herhangi bir şekilde P'nin L'ye eşit olduğunu aslında mantıki olarak anlamış oluyorum. Hemen M cismine baktığımda arkadaşlar onu da mavi ile çizmeye çalışayım. Mavi ile hemen cismin yüzey alanını belirledikten sonra yukarı doğru çizdiğim çizgi benim aslında yine basıncı bulmamı sağlayacak ve şu kısmın boş olduğunu, dolayısıyla P M'nin de P basıncından küçük olduğunu ben bulmuş oluyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bir kıyaslama yapmam istendiğine göre P L'nin P basıncına eşit olduğunu, P K'nın hepsinden büyük olduğunu ve dolayısıyla da P M'nin en küçük olduğu sonucuna ulaşmış oluyorum. Yine çizgi çekme metodu aslında burada hayatımızı kurtarmış oldu arkadaşlar. Şimdi sıvı basıncı ile alakalı bir soruyla karşılaştık. Eşit bölmelere ayrılmış şekildeki kapta D ve iki D öz kütleli sıvıların bize olduğunu söylemiş. Yani iki farklı sıvının olduğunu ve iki farklı aslında işlem yapmamız gerektiğini bize aslında soru söylemiş oluyor. Buna göre sıvıların K ve L noktalar, L noktalarına uyguladıkları sıvı basınçlarının ne olacağını bize sormuş. Şimdi K noktası için arkadaşlar H yüksekliğinde D öz kütleli sıvının verildiğini gördüm ve dolayısıyla direkt aslında K noktasındaki basıncının K noktasındaki basıncın H D G'ye eşit olduğunu ben biliyorum. L noktasındaki basınç için arkadaşlar aslında L noktasındaki basıncın K ve L'ye toplamına eşit olduğunu ben biliyorum. Dolayısıyla iki D öz kütleli H yüksekliğindeki sıvı için L öz kütlesini, daha doğrusu L basıncını ben iki H D G biçimde yazarım. K'yı da zaten H D G biçiminde bulduğuma göre L'nin basıncının üç H D G'ye eşit olduğunu arkadaşlar biliyorum demektir. Sekizinci sorum arkadaşlar. Açık hava basıncının P sıfır olduğu ortamda özdeş kaplarda konulmuş civa sütunları ile gazlar şekildeki gibi dengede kaldığını bize söylüyor. Bu gazların basınçları arasındaki ilişkiyi soruyor. K noktasındaki basıncı bulmak için arkadaşlar gazın seviyesinden bir çizgi çekiyorum. Tabi yine her zamanki gibi çizemedim.
Şuradan çizgi çekiyorum arkadaşlar ve aslında P K basıncının civanın basıncıyla P sıfır açık hava basıncının toplamına eşit olduğunu ben görmüş oluyorum. Buradan arkadaşlar P K'nın tabi civanın H yüksekliğinde olduğunu bildiğime göre H D G şeklinde civayı yazarım ve P sıfır toplamı biçimde yazmış olurum. L noktasına baktığımda arkadaşlar iki blok civanın bir blok gazın olduğunu görüyorum. Yine gazın olduğu noktadan bir çizgi çekmem gerekirse gençler burada L noktası için iki H yüksekliğinde civanın yani iki H D G basıncın ve P sıfırın olduğunu görüyorum. M noktası için iki blok gaz bir blok civa olduğunu görüyorum ve hep tekrardan çizgi çekme metodunu kullanarak yine P sıfır açık hava basıncına ilave ederek M noktasının H D G artı P sıfır biçimde olduğunu görüyorum. Şimdi buradan hareketle arkadaşlar bir kıyaslama yapacak olursak M de H D G artı P sıfıra, K da H D G artı P sıfıra eşitmiş. Dolayısıyla P M eşittir P K diyeceğim. Hepsi P L, bunların hepsinden de büyükmüş diyeceğim. Son sorum arkadaşlar bu konuyla alakalı. Açık hava basıncının P sıfır olduğu bir ortamdaki ince bir boruya K ve L gazları şekildeki gibi sıkıştırıldığını söylemiş. K gazının basıncının üç P sıfır olduğunu, buna göre de L, L gazının basıncının kaç P sıfıra eşit olduğunu bana sormuş. Tekrar aslında çizgi çekme metodunu kullanarak burada bir hesaplama yapabilirim. Onu da şöyle yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Tekrar düz çizmeye çalışayım. Yukarıda bir P sıfır açık hava basıncının ve civanın basıncının olduğunu biliyorum. Dolayısıyla K gazının basıncının arkadaşlar P sıfır açık hava basıncı ve civanın basıncına eşit olduğunu, toplamına eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla K gazını P sıfır artı H D G eşit olduğunu, dolayısıyla K gazının basıncının bana üç P sıfır eşit olduğu söylendiğine göre P sıfırı sol tarafa attığımda gençler buradan da H D G'nin bana iki P sıfıra eşit olduğu bilgisi verilmiş oluyor. Daha sonrasında L gazına geçtiğim, geçtiğimde arkadaşlar zaten L gazının kaç P sıfıra eşit olduğunu bana soruyormuş. L gazının üzerine tekrar bir çizgi çekiyorum. K gazı ve iki tane iki blok civanın olduğunu görüyorum. Dolayısıyla L gazının eşittir iki tane P civa artı P K'nın olduğunu biliyorum. Şimdi P L'nin iki P C artı P K eşit olduğunu biliyoruz. P K'nın üç P sıfıra eşit olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben H D G'nin, daha doğrusu civanın iki P sıfır olduğunu bildiğime göre iki tane H D G'nin de dört P sıfıra eşit olduğunu ben biliyorum arkadaşlar. dört P sıfır. Dolayısıyla P L gazının ben yedi tane P sıfıra eşit olduğunu görmüş oluyorum. Böylelikle arkadaşlar soru çözüm videomu burada noktalamış oldum. Yine burada kullandığım soruları P D F'ini açıklama kısmına koymuş olacağım. Oradan bakıp tekrardan siz kendi başınıza çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.